Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an bir tane yavru Mardin indirdik. Ben kümesin içindeyim, kuş setin üstünde. Gördünüz mü? Kanat sesine bakın. Demir gibi arkadaşlar. Şöyle bir çok güzel bir yavru Mardin gelmiş bulundu. Hiç ürkütmüyorum şu an. Sessizce bekliyorum arkadaşlar. Biraz, biraz sakinleşsin arkadaşlar. Ben hemen dışarı çıkacağım. üç beş tane yem atacağım. Yesin. Evet. Şöyle dışarıya çıktım arkadaşlar. Daha rahat takılabilmek için. Gel. Hiç şey yapmıyorum. Kümesin içine girsin. Hadi kümes. Hadi kızım. Hadi. Kümes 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 kümes. Biliyorsunuz Mardin'le pek fazla uğraşmıyorum. Kendi kendine geldi. Pat diye de düştü. Ve şimdi kümese doğru yol alıyor. Evet, erkekler soktu. Soktu içeriye ve çok mahcup etti bizi ya. Gerçekten çok mahcup etti. Yavru ve dişi. Kanat sesi mükemmel hayvanın. Hemen kapıyı kapatalım abi. <laughs> Kapıyı kapatalım hemen. Kalk. Bak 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 bak. Nereye? Karnı tok. Karnı tok fakat yine de geldi indi arkadaşlar. Hiç acelesi yoktu hayvanın. İnan bizim de acelemiz yoktu. Oo, yağmur fena atıştırdı be arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dişi bir dumanlı. Çok güzel de bir kuş ha. Hey, bak bakayım buraya. Bak bir kapak resmini alacağım. Bir saniye arkadaşlar. Kapak resmi için şunu düzenlemem lazım. Az önce bir tane beyaz gördüm arkadaşlar. Mükemmel ötesi bir beyaz. Şöyle gösteriyorum bu dumanlıyı. Durur musun buraya? Göstermiyor ki kendini. Kendini bize şu an naza çekti. Aklı kuşlarda. Bırakıyorum arkadaşlar. Bundan sonra yakaladığım kaç kaçakların hepsini bırakıyorum. <laughs> Direkt kümesin ağzına. Uğraşmıyorum artık, gına geldi bana. Gelen kaçakları bundan sonra önce yakalıyorum ve sonra tekrar bırakıyorum. Giderse gider, kalırsa transfer olur. Bu kadar basit. Ve hiç de gidecekmiş gibi de durmuyor. Bu yüzden biraz yem verelim yesin.
Yemlensin. Ulan bir dakikada kuş mu yakalanır ya? Gerçekten saniyeler içerisinde kuşu yakaladık. Hava çok soğuk. Gerçekten acayip soğuk. Buz tutuyorum şu an. Bu yüzden hemen güzelce kuşları doyurup kaçayım ben. Gitsin diye bekledim ama gitmiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hava acayip. Uuu. Geçen döneyi uçurmaya çalıştım arkadaşlar. Bir türlü uçmuyor. Elimle de attım havaya. Yine de gitmiyor. Uçmak istemiyor. Bu ara enseye düşmüş yani dişisinin peşine herhalde. O yüzden uçmak istemiyor. Uf. Biraz şu anın tadını çıkartalım arkadaşlar. Sizler kuşları seyredin. Ben de bir yandan yemleyeyim. Bir yandan sizler için güzel görüntü almaya çalışıyorum. Az önceki kuşu çok merak ediyorum arkadaşlar. Tam buraya geldi. Bakın şurada kuş. Ben kuşlara pırıltı atayım dedim. Kuş kayboldu. Hiçbir şey anlamadım. Ya kanat postaydı ya beyaz postaydı. İkisinden biri. Ama gel gelelim işin ucunda kuşu bulamadım. Ama bu kuş kendiliğinden geldi. Bu Mardin. Gel gel gel. Senin yavruların mı çıkmış lan? Büyük ihtimal yavruları çıkmış. Arkadaşlar bu kuşu şimdi böyle doyuruyoruz ama sonra karnı doyduktan sonra basıp gitmesin. Yani ben öyle tahmin etmeye başladım. Herhalde karnı doyduktan sonra basıp gidecek gibime geliyor. Küçük yavru hırıltı başlamış. Ona bir ilaç vermem lazım. Çok soğuk. İnanın şu an kamerayı zor tutuyorum arkadaşlar. Mardin'e bak, sanki babasının yeri. Harbiden sanki babasının mekanı. Durun kızlar. Sizlere bir tas daha yem basayım. Yem o kadar zaten zamlanmış. Gerçekten ve gerçekten iki günlük yem kaldı. Gidip bakacağız bakalım yem fiyatı ne kadar olmuş. En son yedi yüz, yedi yüz elliye aldık. Eminim şu an bin liradan aşağı değildir. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü en son birkaç kişiyle görüştüm. Ee, fena fena diyorlardı.
Yiyin yiyin. Aslan parçaları. Of. Aman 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 aman. Çok soğukmuş hava. Buz kesiyor etraf ya. Resmen buz kesiyor. Erken geldim ama olduğu yerde takla sayıyor. O neydi öyle? Vallahi sanki posta bir tane geçti arkadaşlar. Ama hiç kelebekleri posta için yoramam. Of. Ellerim buz gibi oldu. Aman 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 aman. Hadi kızlar biraz hızlı hızlı. Ay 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 ay. Arkadaşlar kış ayı geldi. Kış ayı gelince otomatik olarak kuşlarla fazla vakit geçiremiyoruz. Bir yandan soğuk, bir yandan rüzgar, bir yandan yağmur. Of. Ve şu an artık kuşların e, mantar yapma zamanı geldi. Bu yüzden de kümeslerin nemlenmemesi lazım. Nem varsa kümesde ayvayı yediniz arkadaşlar. Benden size tavsiye, havalandırmalara dikkat edin. Rütubet olursa nem, rütubet, bunlar kuşların... Dur kızım, dur, dur, dur. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kaçak da bizim kuşlardan bir tane olmuş oldu. Hiç umursamıyor, görüyor musunuz? Nasıl yem şeyine dalmış, keyfine. Aa, filocular uçuruyor arkadaşlar. Sizler için biraz filo çekeyim. Ama çökmüşler. Karışım saati. Niye bunlar çökmüş ki bu saatte? Filocuların kuşları bile gitmiyorsa biz nasıl gidelim değil mi arkadaşlar? Vallahi billahi ya. Doymadınız mı be oğlum? Ulan üç tas yem verdim size. Normalde elli parçaya verdiğimiz yemi altmış parçaya da şu an otuz küsür kuşu veriyoruz. Hanımefendiler doymak nedir bilmiyor.
En son yeminizi kısacağım sizin. Gerçekten. Yani böyle olmaz. Hadi lan martı buradan. Of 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 dondum lan. Hadi bunu da vereyim de. Kıyam olsun. Evet, bir tane kaçak var orada. Görüyorsunuz mu arkadaşlar nasıl gidiyor? Kalk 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 kalk. Geldi. Ya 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 ya. Ya ya ya. Kaçak geldi. Ya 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 ya. Ya. Vallahi kaçaktı arkadaşlar. Ama kuş o yana gitti, kondu. Komşu şu an uğraşıyor. Bakalım ona inecek mi? Martı'nın yanına kondu arkadaşlar, tepeye. Ulan tam da kuşlar doydu da geldi ha. <clears throat> Gördüm ileriden geldi. Kanadı sazlıydı. Bence videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.